Merhaba arkadaşlar. Bugün size güzel bir video hazırladım. Bugün Kokonat'ın bakımını nasıl yaptığımı size göstereceğim. Ee, taramasından tut gözünü kulağını temizlemeye kadar. Arkadaşlar temizliğini yapmam için bunlara ihtiyacım var. Bunları zaten önceki videoda göstermiştim. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Buna böyle biraz damlatıyorum. Yeterli. Kulağını silmek için de bu şekilde katlayıp sileceğim. İçindeki pislikleri görebiliyorsunuzdur eminim. Ve iki kulağını da yaptım. İkinci kulağını çekemedim çünkü hem burada video çekip hem de temizlediğim için çok zorlanıyorum. O da bu işi anlamadığı için. O yüzden şimdi hadi taramaya geçelim. Ee, evde taramayı tercih etmiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla tüy dökülüyor ve yani gerçekten bakın. O yüzden balkonda tarasanız daha iyi olur. Evin içinde taramazsanız daha iyi olur. Onu tercih ederim ben. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Gerçekten bunu biriktirirsem herhalde yani yastık falan yapabilirim. O yüzden yani kedi alacaksanız bunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Gerçekten çok fazla tüy döküyor. Ama e, ben Kokonat'ı tıraş ettirmeyi düşünüyorum. İnşallah yaza doğru tıraş ettireceğim. Ya da belki daha erken de ettirebilirim. Çünkü artık sabrım kalmadı. Sürtünüyor falan. Evet, bu kedinin doğasında var ama şuna baksanıza. Bu yani yarısı bile değil, daha altı kaçtı. Üstünde bayağı tüy var gerçekten. O yüzden kazıtırsanız daha iyi olabilir. Kaçtı. Nasıl kaçarsın? Kokonat. Arkadaşlar şimdi çok fazla e, orası tüy olduğu için ben orayı süpürmeye karar verdim. Hadi süpürelim. <laughs> Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Kokonat bak düşecek. Benim oradan düşecek. Ama o kendisi görür onu. Görürsün, görürsün, görürsün. Vurulur mu sahibi? Sahibi vurulmaz. Sahibi vurulmaz.